Merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Haticegul Karaman var. İsim soyisim vereyim. Hatice, canım o da arkadaşım.
Merhaba.
Bir de fındığım, Finduk. Annemler getirmiş bana. Sağ olsun, var olsunlar. Fındığımla beraber ne yapıyoruz Hatice?
Ne yapıyoruz?
Şubat ayı okuduğum kitapları anlatıyorum. Hemen kitapları gösteriyorum.
<laughs>
<laughs> Her şeyi alkışlayacağız bugün.
Oğuzhan Uyar'ın arka şeyi gibi.
Evet. <laughs> Arkaya ses eklememe gerek yok. Her şeyi Hatice halledecek.
Ben yapacağım.
<laughs> Hatice istersen yanıma gelebilirsin.
<laughs> Gülüyorum. Geleceğim. Arkadan da olurdu ama.
<laughs> Yo, ne diyorsun ya? Bunları ben YouTube'a yükleyeceğim, terbiyesiz.
O anlamda dememiştim. Senin için fesat.
Evet. <laughs> Biz böyle kameraya bakalım yaklaşık bir dakika <laughs> boyunca.
<laughs> Devam et. Yeter bu kadar.
Tamam, o zaman kaç kitap okumuşuz sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz kitap okumuşuz arkadaşlar.
Sayalım.
Çok şükür. Geçen ay kaç okumuştum? Hadi sana bir soru. Beni ne kadar tanıyorsun Hatice? Geçen ay kaç kitap okudun?
Burada dokuz muydu? dokuz. dokuz.
Videomu izlememiş.
on bir.
yedi.
<laughs> yedi. Bildim.
Tamam, o zaman başlıyoruz.
Başlayalım.
İlk kitabımız Shinto'nun Yolu Doğanın Kalbine Gider. Bu kitap, evet, sana anlatmak istiyorum.
Evet.
Tabii Hakan Gündaylar'dan sonra bunlar biraz sana basit kaçacak.
Basit kaçar.
Özür diliyorum.
Evet.
Öbür ay Hakan Günday kitabı anlatacağım ama sana, emin ol. Bak, Zamir var ya, onu.
Hangisi? Onu okuyor.
Bir de belki Kinyas ve Kayra'yı okurum. Bana doğum günümde hediye olarak hemen gösteriyorum.
Ne?
Özel baskısını aldı da. Şöyle. Ya hayatımın anlamı. Aa.
Karıma feda olsun.
Öbür ay. E, bunu okuyayım o zaman öbür ay.
Oku. Kaçıncı okuman olacak?
Sanırım sekiz, sekiz, sekiz kanka.
Bizim, bizim bağımlılık.
<laughs> Artık kanka bu kitapla içselleştim ben yani.
Artık o sensin.
Bu kitap benim. Hatta ben bu kitapla ilgili sanırım şöyle bir yarım saatlik video çekeceğim <laughs> öbür ay. Sadece yarım saati bu kitaba ayırıyorum.
Buna vereceğim.
<laughs> Aynen. Ama çok iyi değil mi ya? Şuna bakar mısınız?
Evet. Senin gibi güzel.
Of, hayatımın anlamı. <laughs> Evlenme. <laughs> Evlenme, ben boşanacağım. Alp'e atacağım bunun linkini, bekle sen. Bekle sen, o zaman göreceksin. <laughs> Ne oldu? Evlenmeyecek mi? <laughs> Neyse, anlatıyorum. Bu kitap Şintoizmi anlatıyor.
Evet.
Şintoizm'de Japonların doğayı sevme, doğa sanatı, zırt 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 şeyi.
Dur.
Ee, <laughs> işte
Çok iyi anlattın aşkım.
zaten.
Kitap bitmişti. <laughs> Nasıl zıttırı zırt.
Arkadaşlar Ya işte doğayla içselleşin, kendinizi doğada bulun, ee, doğa size iyi gelecek falan filan, bunları anlatıyor yani bu kitap. Bayağı altında çizdiğim şeyler vardı.
Hiç de senlik bir kitap değilmiş bu.
Ama güzeldi ya. Yalan yok kanka, ben bayağı beğendim.
Kısa ve öz gibi görünüyor.
Evet, kısa ve öz.
En sevdiğin yeri neydi? Evet, her kitap için, buradaki toplam dokuz kitap için.
En sevdiğim yeri.
Her kitapta en sevdiğin ve sana ne kattı? Bundan ne anladın?
Kanka
Her bir tane cümle. Her kitap için.
tamam, okuyayım mı?
Oku.
Tamam, okuyorum. <laughs> Çok heyecanlandım. Elimizden telefonumuzu bırakabilmek bile bu kadar zorlaşmışken doğayla tamamen isteğe bağlı olarak bağ kurmak nasıl olurdu?
Hmm.
Yani kitapların kölesi olmayın. Ay kitap.
<laughs>
Hayır sakın. <laughs> Burayı kesebilir miyiz? Of. Telefonların kölesi olmayın diyecektim.
Alacağım.
Derste bile şey yapıyor yani. Bak benim pazartesi günlerimi anlatıyorum sana.
Full. Full.
Pazartesi günleri sabah labım oluyor.
Tabletle oynuyoruz.
Hayır. Hiç tabletle oynamıyorum. Bak kızlar şahit.
Oynamıyorsan tableti bana ver, ben derste oynarım.
Ama ben not alıyorum tabletime, tamam mı?
Tamam.
Allah Allah.
İki gün yok ya, o iki gün bana ver. Hocam not alıyorum.
Olur.
Oyun oynarım.
Şey var. Hmm, neydi onun adı ya? Ha dur anlatıyordum. Sonra işte sabah lab oluyor. Labda yalan yok.
Oyun oynuyor.
<laughs> Oyun oynamıyorum ya. Full işte kitap falan okuyorum. Böyle gizlice bir de okuyoruz ki hoca görmesin. Görünce kızar korkusuyla böyle falan yapıyoruz işte. Hmm, falan. Böyle. Sonra e, saat <laughs> on buçukta öğle arasına giriyoruz. Bir saat bir buçuğa kadar. Orada da Nurfideler falan hep beraber arka kantinde oturuyoruz.
Çok verimli.
Bir buçuğa kadar. Kanka ama ne yapalım ya, çok sıkılıyoruz ya.
Yurda gelirdim zaten, şuradasın.
Bir buçuk. Of yo, Eslem geliyor da ben yurda gelirsem uyurum. <laughs> Geri uyanamam, o yüzden gelmiyorum. Sonra e, bir buçukta başlıyor, beş çeyreğe kadar full kitap okuyorum. Ben hatta geçenlerde <clears throat> derste bir kitap bitirdim falan ya. Jojo. Neyse.
Ben de oyun bitirdim.
Dizi bitirecek şimdi de bu arada. Yeni diziye başlamış.
Onu indirdim bugün full ders. Oyun oynadım, uyandım.
Kanka ben tableti vereyim de bana da birkaç dizi indir.
Amfi üç de çok güzel çekiyor.
<laughs> Amfi üç mü? Kanka of, orada bizim hiç ders yok ya. Keşke olsa.
Bizim bu şey var bir tane. O çarşambaları.
Çarşambalar o zaman sizin derse geldim ben.
Gel hoca sevinir ama sen yorulabilirsin.
Ben şey yapıyorum. Hangi ders bu?
İki tane ders ama aynı hoca giriyor.
Ne dersi?
Hiç bilmiyorum. <laughs> Biri programla ilgili bir şey. Eğitim programları ha.
Hocam ben eğitim koçluğu yapıyorum diye gireyim mi? Böyle bir anda.
O sırada hemşirelik bak.
Ama bakma.
Benim koçum hocam.
Hocam bu arkadaşın ortalamanı söyler misin?
Söyleyemem, düşmüş.
Düşmüş mü? Yalandan yüksek söylesene.
Dört buçuk.
<laughs> dört üzerinden dört buçuk ortalama yaptırdım ben bu kıza.
Anladınız mı ne kadar büyük bir insan olduğunu?
Ya evet.
Yani imkansızları bile zorladık.
Tabii ki.
Kesinlikle.
Evet neyse. Kitabıma dönebilir miyim?
Kitabımızın.
<laughs> Kitabıma dönüyorum. E, bu şekilde arkadaşlar bu kitabı ben bayağı beğendim. E, sekiz veriyorum on üzerinden. Umarım bir gün sen de okursun. Ama annemler eve götürecek, <laughs> okuyamazsın. İkinci kitabım Ben Fırlatılmış Olanaktır. Heidegger.
Okey.
Bu da işte Heidegger varlık nedir falan diye soran bir felsefeci ya.
Evet.
Bu da işte onu anlatıyor. Zaten bu kitaplar şey biraz kanka. Ee, Heidegger'i özetliyor böyle.
Felsefi mi?
Onun neler demek istediğini falan.
Ha, okey. Böyle felsefi bir kitap. Adamın hayatı gibi mi?
Aynen.
Okey. Biyografi.
Evet.
Burada peki bir cümle söyleyecek olsam bir kitapta.
Ee, bulmaya çalışıyorum. Ah, buldum. Ah, sakın ağlama ama, tamam. Canımız yandığında yüzleştiğimiz şey canımızı yakan olay değildir. Yaşam süremizin kısıtlı olması ve üzücü bir olay için harcadığımız zamandır. Ya ağlama demiştim.
Huzuru toplasam rengini. <laughs> Onu bilmiyor mu ya?
Vallahi kanka ya.
Simin almaya çalışıyor.